Etrafı toparladım. Misafir odamı da toparladım. Şimdi biraz tanemle beraber yatalım, dinlenelim. Evet, ben şimdi tanem benden pizza istedi. Pizza yapacağım. Burada <laughs> tamamen sıfır makyaj. Hiçbir şey yok suratımda. Biraz solgun gözükebilirim. Beni mazur görün. Tanem hasta. Bugün günden beri yatıyor. Yine yatakta. Kalkamadı bir türlü ayağa. Kızım. Şimdi ben maya bakıyorum ondan. Bakayım, bulayım mayayı. Toz mayam kalmadığı için şimdi kuru mayayla yapacağım. Aslında pardon, yaş mayam kalmadığı için çok özür diliyorum. Kuru mayayla devam edeceğim. Efendim kızım. Kararı koyacağım. Yorunca kamerayı açmayı unutmuşum. Sonradan geldi aklıma. Bir de ben burayı bıraktım. Tanemi yıkamaya gittim. Tanemin ateşi çıktı. Onu yıkadım, geldim. Hamurum hazır. Diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Erkan da bu arada yaylaya gitti arkadaşlarıyla beraber. Biraz önce onunla da konuştum. Yolda bayağı bir kalanlar olmuş. O da alabalık almış. Ben ondan dün balık istemiştim. Balık yoktu herhalde. Dün almadı. Gelirken getirecekmiş, balık yaparız dedi. Tamam dedim.
Bırak artık, Allah'larından bulsunlar. Bırak.
Birbirimize ihtiyacımız var.
Ben hastane istemiyorum. Korkmak istemiyorum. Baktığımda da bütün ailemi yanında isteyeyim, anladın mı?
Ben de herhalde uyku apnesi deniliyor büyük bir ihtimal. Gece uyurken nefesimi tutuyorum böyle.
Elimden kaybettim.
Sanki boğularak uyanıyorum. İnternette araştırdım, biraz baktım da <laughs> korktum. Onun için randevu aldım. Bakalım yarın randevum var.
Ama ben
Kuzucuğun pizzasında biber falan hiçbir şey istemiyor. Ona sade yapacağım. Gerçi aynı şekilde Baran da öyle. Baran da pek fazla bir şey istemiyor. Pizzalarım arttı. Birazını dolaba koyacağım. Buzluğa. Direkt tepsiye hepsini sermeyeceğim. Bu arada yağlı kağıdım da bitmiş. Yağlı kağıdım yok. Kan tepsiye. Keşke kepeğim olsaydı. Kepek serperdim ama. Ben bu pizzayı senelerdir yapıyorum ve de çok beğeniliyor. Sesi çok geliyor herhalde televizyonun. Biraz televizyonun sesini kısayım. Şu ince yapmak istiyorum.
Kenarlarını almayacağım. Yuvarlak bir şekilde normalde keserdim ama hiç gerek yok. Yabancı da yok zaten. Mecbur tepsimi yağlayıp yapacağım. Çünkü dediğim gibi yağlı kağıdım bitmemiş. Yağlı kağıdım bitmiş. Kalmamış. Tepsimi unlayacağım ve yağlayacağım. Şu tarafta yapayım. Orayı temizleyeyim. Öyle geleyim karşınıza. Ben bir tepsi daha hazırlarım. Onu da büyük bir ihtimal yarın kahvaltı için yaparım.
Anne, kamera kapalı mı?
Efendim?
Kamera kapalı mı?
Yok anneciğim, açık.
Az bir şey diyeceğim sana.
Tamam, kapat o zaman. Pizzamı ben şimdi atacağım. Bu bölüm taneme, diğer bölüm kendime. Pizzalarım hazır. Bunu yarına için yaptım. Bunları da buzluğa atacağım. Tanem de şimdi yiyor. Bir pizza da burada pişiyor. Merhabalar, şu an saat 6.30. Makinem yıkandı, makinemi çıkartıyorum. Böreğimi atacağım şimdi. Böreğim çıktı.
O prenses.
Kuzu kuzu kuzu. Günaydın kuzu. Günaydın. Tanem biraz rahatsız. O yüzden. Annesinin kuzusu, annesinin kuzusu. Merhabalar, günaydın. Evet, kahvaltım hazır.
He? Niye giydin?
Bu dükkanda yazın araba yıkarken giydim.
He?
Dükkanda yazın araba yıkarken giydim.
Şimdi? Ne zaman giyeceğim?
Yazın işte.
Arabayı yıkarken.
Abi niye terlik giysin yani? Boşuna şeyi kaplamasın. Onu bir şuraya koy. Bunlar da şey koysun.
Şimdi hastaneye götüreceğiz. Ateşi var, halsiz.
Başım dönüyor, midem bulanıyor.
Baran'ı çağırdım. Şimdi Baran bizi almaya geldi. Gel önünü kapatayım. Anneme verilen ilaçlar. Bunun aynısından bende olduğu için yeniyi açmadım. Bunları kullanacak. Ateşi bayağı bir var. Burada tane boğaz enfeksiyonu. Burada da veda edeyim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yoğunluğu yaşanıyor. Bu sefer ama Erkan sanırım. Evet, uzun olduğu için bence Erkan. <laughs> O ne? Ledi mi aldın?
Ne?
Ledi mi aldın?
Şey aldım ya. Ne Ben baksın.
Ha, tamam. Patlamaz inşallah yine. Bizim led
Yok o kadar
patladı. Çalışmıyor. Sabah patladı. Şu patladı sabah. Erkan şu an temizliyor. Ama bakar mısınız yumurtalara? Acaba hepsinde de oluyor mu böyle?
Hı?
Hepsinde de oluyor mu böyle?
Hı.
Hı? Salatam da hazır.
Ya baksana yumurtalara.
Evet, bayağı yumurta varmış.
Ama şurada gel.
Aslında ötekisine de sığardı biliyor musun?
Hı?
Ama yok. Çok sığar. İçine koyma.
Niye?
İşte içini nasıl pişireceğiz?
Ama olmaz ki öyle.
Aşkım içini nasıl pişireceğiz bunu?
Gerisi sende. Ben yapacağımı yaptım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben balıkların kafasını ayıramıyorum. Öyle elleyemiyorum. Temizleme işi Erkan'da.
Hava yaptın mı?
Aha, makine yaptım. Temizlerken de biraz kan sıçradı araya. O yüzden hemen makineye attım. Şimdi balıklarım pişiyor. Erkan'ın abisi geldi. Çocuğum bayılıyor ya. Ateşi de yok öyle çok fazla. Niye?
Ne var? Ne var? Yemeğini ye, ben seni güzelce yatıracağım, tamam mı? Tamam mı? İlaçlarını içeceksin.
Evet, ne ki?
Abi sandalyeyi ne yaptılar hiç?
Yani sorun yok. Çekil elinden. Annem balık yiyecek mi?
Bayağı da beyin şişiyor.
Şu karşına var bir ben gidemedim. 4 sene ben kar diyemedim ya. Vallahi. Ben bunu kimden? İstemeden aldım balığı. He?
Hı.
Kaç lira bunun kilosu?
300.
Tanemciğim.
Hadi gel. Şimdi yemekten sonra gidelim. Tamam mı? Hı. Kalk şimdi. Hadi. Kalk otur bakayım. Hadi hop. Hoppa.
Tekrardan acile gidiyoruz. Artan balığımız vardı. Bir de kılçıklar falan vardı. Onları da şimdi aşağıda kedilere vereceğiz.
Şey yaptın ateş.
Baba. Ha baba ateşim olunca da yine yapıyorum.
Ateş var baksana defterine.
Baba, hani sen bana ödül almıştın ya. O da benim kediye kokuyor.
Öyle ki yumuşak.
Ne?
Artık
Kedi bak orada şeyleri.
çağırsana.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Aa nasıl da çıktı. Gel pis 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 pis.
Lan.
Bakıyor oradan.
Anne ben üşüdüm. Anne çok tatlı.
<laughs>
Kaçma kaçma.
Gel.
Gel pis pis pis. Gel gel gel. Gel kaçma kaçma gel. Ay tipe bak.
Korkuyor.
<laughs> Bayağı da kiloluymuş maşallah.
Evet.
Hadi.
O yesin orada.
Ay çok da bizden uzaklaşmadı.
Hadi hadi.
İçi de var.
Ne?
İçinde de var.
Ne?
Kedi.
Ne?
İçinde de vardı kedi.
Gece ne var?
Ha.
Bak yiyor.
Evet. Acıkmış.
Evet, hadi gidelim.
Anne hiç kediler üşümüyor mu? Ha?
Efendim?
Kediler üşüyor mu?
Üşürdür tabii soğuk havalarda.
Hı. Yazın.
Yok.
Yazın.
Yok. Yazın sıcak oluyor ya.
Hı.
Tüyleri koruyor onları.
Anne ben çok üşüyorum şu an.
Tanem ne yapsın baban?
Dörtlerini açsın.
<laughs> Niye açsın?
Çünkü acile gittiğimizi anlasınlar.
Babasına diyor, baba diyor dörtleri açar mısın <laughs> diyor.
Baba dörtlüleri aç.
Kızım o acil hastalar için acil.
Ya. Ben dün acil hasta değildim de ama abim kırmızı ışıkken geçti. Sadece sağ... Anne sol muydu sağ mıydı?
Sağ.
İşte sağ dörtlünü açtı da gitti. Yani acile gittik. Ay. Baba.
Kızım ne oldu?
Ah. Ne çarparsın? Korkuyorum. TikTok'ta gördüm bir tane adam köpeğe çarptı. Ben de çok üzüldüm.
Tekrardan geldik.
Kucağıma alsana.
Yok yok sen çocuk kız oldu. Ağırsın.
Hastaneden çıktık.
Niye?
Tanem ilaçlarını alacağız. Enfeksiyonu varmış.
Ama serum ver diye sana.
Ama ilaç istemiyorum.
Neyse.
İlaç istemiyorum.
İlaç
Ama eve gidince su içeceğim, sonra uyuyacağım.
Tamam.
Tamam.